Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan ayının dışında en fazla orucu Şaban ayında tutardı. Her ayda oruç tutardı ama Şaban ayında daha çok tutardı. Bu bazı sahabelerin dikkatini çekti radıyallahu anhum. Sordular hikmetini. Efendimiz şöyle buyurdu. Yafulun nasu aniş Şaban ve huve beyner Recebe ve Ramazan. Turfa'ul a'malu ila rabbil alemin fi Şaban ve ene uhibbu en yurfa ameli ve ene saim. Buyurdular ki Şaban ayı öyle bir aydır ki Ramazan ile Recep arasındadır. Yerini de tarif ediyor. Ramazan'dan önce, Recep'ten de sonradır. İkisinin arasındadır. İnsanlar Şaban ayının güzelliği, yüceliği ve fazileti konusunda gafildirler, gaflettedirler. Yani farkında değiller. Peygamberimiz demek ki farkındalık oluşturuyor aynı zamanda. Neden Recep ve Ramazan'ın arasındaki Şaban diyerek Recep ve Ramazan'a vurgu yaptı? Alimlerimiz şöyle diyorlar. Ramazan ayında oruç zaten farz. Bunda herhangi bir şüphe yok, belli. İşte Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. Kim Ramazan'a erişirse, yani Allah onu eriştirir, lütfederse, o da orucunu tutsun, Ramazan'ı oruçlu geçirsin. Özür olan, mazeret olanlar ya da çocuklar, küçükler farz değil onlara. Neyse, Ramazan orucu farz. Hatta aynı ayetin Bakara yüz seksen beşin ta başından başlayacak olursak, orada da diyor ki Şehr Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki Kur'an ilk defa o ayda inmeye başladı. Zaten ay isimleri içerisinde sadece Ramazan'ın ismi geçer. Başka hiçbir ayın ismi Kur'an'da geçmez. Kur'an'da diyor ki Ramazan ayında Kur'an inmeye başladı. O ayı erişen o ayı oruçlu geçirsin, farzdır. Şimdi Ramazan'da tereddüt yok. Onda gaflet olmaz. Peki Recep'te tereddüt var mı? Yok. Onda da gaflet yoktur. Onda da insanlar uyanık davranıyorlar ve onu değerlendiriyorlar. Ama ikisinin arasındaki Şaban'da gaflet ediyorlar. Recep'te neden farkındalık var? Onun kıymetini biliyorlar. Şundan dolayı Peygamberimizden evvel bile ta İbrahim Aleyhisselam zamanından beri binlerce senedir Recep ayı haram aylardan birisi olarak bellidir. Her ne kadar insanlar İslamiyet'ten önce müşrik de olsalar, yani şirkle beraber karışık olarak İbrahim Aleyhisselam'ın öğretilerini yaşamaya çalışıyorlardı. Recep ayı saygın bir aydır. Recep ayı haram aylardandır, hürmetli aylardandır. Senedeki dört tane haram aylardan, yani sevapların da günahların da katlamalı olduğu aylar var ya, onlardan bir tanesidir. İşte yarım yamalak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın öğretilerine riayet etmeye çalışıyorlardı. Ayrıca zaten Kur'an-ı Kerim'de de Tevbe suresi otuz altıncı ayet-i kerimede ayları anlatırken ne diyor? Minha erbaatun hurum. Onlardan dört tanesi haram aylardır. Allah indinde hürmetli saygın aylardır. Hangileri olduğunu da Peygamberimiz hadis-i şerifte anlatıyordu zaten. E, dört tane o büyük aylardan, hürmetli haram aylardan bir tanesi de Recep ayıdır. Dolayısıyla insanlar Ramazan'a dikkat ediyorlar, farz oruç. Recep'e de dikkat ediyorlar. Ta eskiden beri kıymetli olduğu belli. Ama Şaban'ı es geçiyorlar. İşte Peygamberimiz Şaban'ın önemine dikkat çekiyor. Ve devam edelim hadis-i şerife. Turfa'ul a'malu ila rabbil alemin fi Şaban. Ameller senelik olarak Allah'a melekler tarafından arz edilir. Her sene Şaban ayında Allah'a arz edilir. Senelik arz, yani sunum. Allah Celle Celaluhu her şeyi biliyor mu? Biliyor. Fakat her şeyin delilli, belgeli olmasını istiyor. Bütün kayıtların tam olmasını istiyor ve kendisine sunulmasını istiyor. Kıyamet gününe her şeyin tam hazırlıklı çıkması için. Allah biliyor ama mahkeme-i kübrada kıyamet günü kişinin önüne bütün deliller konacak. Yani ikra kitabek denilecek. Buyur, hayatınla yazdığın kitabı oku. Neler yaptın? Bütün amellerin kayıtlı. Hiçbiri kayıtsız, şahitsiz değil. Seneden seneye de Allah'a arz edildi. Buyur, hadi bakalım denilecek. Yani mahkeme-i kübranın yüceliği ve Allah'ın insana verdiği değer. Ben biliyorum tamam bu böyle demiyor yani. Neyse, ben de diyor amellerin arz edildiği Şaban ayında Allah'a amellerim arz edilirken oruçlu olmamı isterim. Bunu çok severim. Bu çok önemli demek ki. Ameller Allah'a arz olunurken insan oruçlu olursa Allah'ın rahmetini, affını, mağfiretini celbeder. Allah Celle Celaluhu tabiri caizse kula daha müsamahalı davranır. Bu çok önemli.
Bir de şunu unutmayalım. Peygamberimiz demin insanlar gafil olurlar, Şaban'dan gafletteler maalesef diyor ya. Burada onun unutulmaması lazım gelen şeylerden bir tanesi de şudur. İnsanların umumi olarak gaflette olduğu zamanlarda ibadet daha sevaplı olur. Yani ibadetlerin azaldığı devirlerde ve zamanlarda Allah'a ibadet kıymet kazanır, sevaplar tavan yapar. Teşbihte hata olmasın, tabiri caizse anlaşılması için söylüyorum. Mesela ekonomik olarak düşünelim. Piyasada malların az olduğu zamanda hangi mal az ise fiyat yükseliyor değil mi? Kıymete kalkıyor. İşte tabiri caizse ibadetlerin az yapıldığı, insanların da umumen gaflette olduğu zamanlarda ibadetin sevabı daha bir önem kazanıyor. İşte Peygamberimiz buna dikkat çekiyor. Seneden seneye arz var. Haftalık arz var, amellerimizin arz edilmesi. Günlük arz var. Bir de ani, fevri arz var, anlık arz. Özellikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayında çok oruç tutuyor ki amellerim arz edilirken oruçlu olursam Allah bana mağfiretini, rahmetini geniş tutar, affına mazhar eder, mağfiretine mazhar eder diyor. Allah'ın rahmetini daha çok celbederim. Aslında bize de bunu fısıldamış oluyor. Bize bunun formülünü vermiş oluyor. Ayrıca mesela haftalık arz, amellerin haftalık arzı. Mesela diyor ki hadis-i şerifte turadul amalu ilallah yevmel ithneyn ve yevmel hamis. Haftalık olarak pazartesi günü ve perşembe günleri ameller Allah'a arz edilir. Buna haftanın içerisindeki. Özellikle de perşembe günü bir haftanın bilançosu çıkarılır. Allah amellerimizi güzel eylesin. Tu'radul amalu ilallah kulle cuma. Her cumaya girmeden girerken perşembe günü haftalık bir haftanın bilançosu çıkarılır, Allah'a arz edilir melekler tarafından. Bundan dolayı da Peygamberimiz pazartesi ve perşembeyi oruçlu geçirirmiş, geçirmeye çalışırmış. Özellikle de perşembe. Pazartesinin başka hikmetleri de var da onu şimdi konumuz harici olduğu için mesela doğum günüm diyor Peygamberimiz, pazartesileri ben oruç tutuyorum çünkü pazartesi doğmuşum, şükür olarak. Şükür olarak yani vur patlasın çal oynasın doğum günü kutlamıyor. Şükrünü ifade ediyor, oruç tutuyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başka hikmetleri de var. Ama burada diyeceğimiz nedir? Haftalık arz var, günlük arz var, anlık arz var, bir de yıllık arz var. İşte biz yıllık amellerin arz edildiği mevsimdeyiz. Şaban ayı.
Bundan dolayı Şaban ayının oruçlarına aman demek istiyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Çok dikkat edin, Şaban senede bir gelir, o da benim ayımdır. Şaban şehri, Şaban benim ayımdır. Bundan gafil olmayın, bu çok önemlidir demiş oluyor. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.